Kulak burun boğaz doktoru Tarhun Yosunkaya sağlık çalışanlarından kurduğu ekibiyle tiyatro oynuyor. Bir yandan da hastalarını tedavi ediyor. Bir yandan da hastaneye e, sahneye çıkıp tiyatro eserini sergiliyor. Ancak salgın nedeniyle oyunlar online olarak yayınlanıyor.
Sen ne yapıyorsun burada?
Osman.
Ne? Ne yapıyorsun sen burada?
Sahnede oyuncu, hastanede kulak burun boğaz doktoru. Operatör doktor Tarhun Yosunkaya mesleğinde olduğu kadar tiyatroda da iddialı.
Sen merak etme, görürsem söylerim.
Ankara'da görev yapan Doktor Yosunkaya beş yıl önce sağlık çalışanlarından oluşan bir tiyatro ekibi kurdu. Hastanenin ardından sahnedeki yerini aldı.
Uğur getirsin bize.
Sahneye çıktığımız vakit inanın bu bütün yorgunluklar bitmiş oluyor. Sahnede bütün sanki yeniden pilini şarj etmiş gibi oluyorsunuz. Tabii sevda ile alakalı bu, sevmekle alakalı. Ben çok severek, severek yapıyorum tiyatro oyunculuğunu ve hekimliğimi.
Anlamak için ta oralara hiç gitmeme gerek yok.
Komedi türündeki Fermanlı Deli Hazretleri ve Handan'ın Kısmeti oyunlarında çeşitli karakterleri oynadı.
Doktor Tarhun Yosunkaya'nın tiyatro aşkı onu sahnelere taşıdı. Bazen deli, bazen de eli tesbihli Külhan Bey'i rollerinde oynadı. Şimdi odasında bir yandan hastalarını tedavi ediyor, diğer yandan da gelecek senaryolara hazırlanıyor.
Doktor Yosunkaya'nın rol aldığı oyunlar online olarak yayınlanıyor.
Pandemiyle beraber biz hepimiz bir hekim olarak, kulak burun boğazcı olarak Covid sürecine katıldık. Seyirciyle olamamak tabii kötü bir şey. Yani seyirciyi karşınızda göreceksiniz, nefes nefese hissedeceksiniz. Temel prensip budur tiyatroda.
Şerinaz, buraya.
Yaşlılar ve işitme engelliler için de tiyatro oyunu hazırlayan Doktor Yosunkaya, salgının bitmesi için gün sayıyor.